Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aziz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte yeni gelecek olan güncelleme hakkında konuşacağız. Arkadaşlar şuradan ben videoyu açıyorum. Gördüğünüz gibi e, yeni güncellemede böyle on ikinci sezonda geldiği gibi böyle bir park falan geliyor arkadaşlar. Yani böyle uçan şeyler, bizi uçuran şeyler gele-, gelecekmiş. Şuradan ben sizle bir tane YouTube kanalı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu YouTube kanalı bir Hindistan uyruklu falan galiba. Nerede yazıyor bilemiyorum ama böyle Hindistan dilinde konuşuyor bence. Videoyu bu kanaldan aldım arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz şu kanal. Şuradan ismi yazıyor. Bu videoyu aldım ben YouTube'dan. Ee, YouTube kanalının ismi de The Help Tube mi ne öyle, YouTube mu ne öyle bir video YouTube kanalı arkadaşlar. Bunun da linkini açıklamalar kısmında koyacağım arkadaşlar. Çünkü çok da emek hırsızlığı olmasın. Hiç olmazsa kanalını tanıtmış gibi olalım. Ee, bir de bu tarz videoların devamı için YouTube kanalımıza abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yaparak bize büyük bir destek olmuş olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz videoya devam edelim. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, bir tane şey geliyormuş, böyle Runik güç gibi bir şey geliyormuş arkadaşlar. Oradan kıyafet falan alabiliyormuşsunuz. Çok güzel şeyler varmış arkadaşlar. P U B G Mobile üçüncü yılına özel güzel güzel şeyler getiriyormuş. Bu da parkı galiba. Gördüğünüz gibi böyle üç tane şey geliyormuş. Runik güç gibi bir şey. Survivor yazıyor. Çok İngilizcemle aram bozuk arkadaşlar, kusura bakmayın. Böyle şeyler geliyormuş. Sonic Skin mi ne öyle bir scan mi ne öyle skin mi ne öyle bir şey varmış. O size kıyafet veriyormuş böyle. Kamuflaj veriyormuş. Tamam, sonra diğer şeyleri gösterecek bize adamımız şimdi. Bu arada videoyu beğenin arkadaşlar. Tekrardan <laughs> söylüyorum. Tamam. Yine bir tanesini seçti. Bir vurdu. Gördüğünüz gibi şey verdi adama. Kamuflaj verdi. Şimdi ikincisini kullanacak galiba. Bunu bilemiyorum arkadaşlar. Böyle koruyucu bir şey galiba. Böyle sizi koruyor içinde kalırsanız. Tam runik güç tarzında bir şeyler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağıda gözüküyor. Sonra biraz devam etmek istiyorum arkadaşlar. Ama bence oyun biraz kötüye gidiyor ya. Böyle fantastik falan bir şeyler getiriyor. Buna baksanıza, bu ne acaba? O da bir koruyucu bir şey galiba. Maçta falan kullansaydı adam güzel olurdu.
He, sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi e, böyle bir şey geliyormuş. Park mı ne öyle bir şey geliyormuş. Üçüncü yılına özel. Hatırlıyorsanız on ikinci sezonda da P U B G Mobile'ın ikinci yılına özel böyle şey gelmişti. Herkes buraya falan atlıyordu. Efsaneydi. Güzelmiş ya. Yukarıdan falan pusanlar çok olacak artık. Ee, böyle zıplatan şeyler de geliyor. Gördüğünüz gibi aşağıya atlarsa şimdi zıplar zaten. Sonra biraz daha geçmek istiyorum. Oo. Aynen ya. Bu, bu şey gelmişti ya. Böyle zıplıyordu adam. Uçuyordu, tekrar geliyordu. Kanalına abone olun. Bakın. Gördüğünüz gibi şu anda Skull'un yanına gelmiş. Ee, böyle e, Erangel mesela Erangel haritası, haritasına girerseniz üç yerde falan bu olacaktır zaten. Önceki sezonlarda öyleydi. üç dört yerde vardı. Ee, sonra wow, drop falan da var ya burada. Yani şarkı falan da çalıyormuş. Sonra geçelim buraları. Yani adam bize her yere göstermiş böyle parkın içindeki. Adam emek vermiş. Ee, arkadaşlar bir de böyle kaset gibi bir şey geliyormuş. Tam da göstermemiş ama gördüğünüz gibi bu şey geliyormuş. Böyle şarkı çalar gibi, bilemiyorum. O niye geliyor? Ha tamam, suyun içinde bir şeyler yapıyor adam. Arkadaşlar videoyu çok da uzatmaya gerek yok. Böyle bir kısa bir video oldu. Şuradan da bakabiliriz. En son nerede bitiyor? Tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Böyle sizlere kısa olsa bile yeni gelecek güncelleme ile ilgili detayları falan göstermek istedim. Ee, böyle lütfen yorumlarda falan belirtmeyin. Emek hırsızlığı falan demeyin. Ee, şeyi de gösterdim ben sizlere. Bu YouTube kanalından aldım. Bu YouTube kanalında sizler de izleyebilirsiniz. Hindistan kanalı diyebiliriz biz, biz bunlara. Ee, bu tarz videoların devamı için arkadaşlar bu videoyu beğenerek bize büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Böyle bir altı dakikalık video oldu galiba. Yakın zamanda böyle güncelleme videoların ve sizin için faydalı olabilecek U C kazanma falan videolarımız gelecektir arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkes beğenilerini atmayı unutmasın lütfen. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.